Sarı ile kırmızıyı sayın. Görevinizi yapın başkanım. Ben de bir esnafım. Burada bir emek var. Alın teri var.
Sarayköy'de gerçekleştirilen esnaf ve kefalet seçimi sonrasında seçime hile karıştırıldığı iddiası tarafları karşı karşıya getirdi.
Biz buradaki bütün arkadaşların bir emeği var. Emeği hiçbir zaman göz ardı edemezsiniz. Hakkımız var. Hukukumuz var ve Allah'ımız yukarıda, yüce Allah yukarıda. Sonuna kadar bu işin arkasındayız. Sonuna kadar.
Başkan adaylarından Ahmet Musluoğlu Kızılkan'ın seçimi 7 oy farkla kazanması sonrasında oylamada usulsüzlük yapıldığını iddia eden başkan adayları Nihat Akagündüz ve Okan Gümen, oyların fazladan sayıldığını, seçime gelmeyenlerin de fazladan vekalet yöntemiyle oy kullandığını iddia ettiler.
749 tane sarı ve kırmızı pusulaları vardı. En son seçimlerde 560 tane seçmen gelmişti. İki adayın olduğu seçimde ve 3 adayın olduğu seçimde 749 tane seçmen geldi. Burada bizim tespitlerimize göre en az 90-100 tane fazla pusula var. Bu seçimde büyük bir şaibe vardır. Biz divan başkanı itirazımızda bulunduk. Biz dedik bu seçimde dedik oyların sayılmasına ve vekaletnamelerin kontrol edilmesi için dilekçede bulunduk. Kesinlikle Musa Çelikkol Başkanımız, Denizli Birlik Başkanımız Musa Çelikkol buna red cevabı verdi. Bunu da kameralarda canlı yayında siz hepiniz gördünüz. Ben yalvardım. Ben bir esnaf olarak dedim ki başkanım dedim ben, sen benim başkanımsın dedim ben. Rica ediyorum ben. Tamam, bizim bir emeğimiz var, hakkımız var. Şu vekaletnameleri eşleştir dedim ben. Maalesef eşleştirmedi. Hazır ol listesini kontrol edin dedim ben. Burada 749 tane oy çıktı. Burada 749 imza yok. Saymak basit. Sayfanın birini say belli. Orada olsa olsa 640-650 tane imza var. Ve kesinlikle ve birçok arkadaşlarımız da 4 tane, 3 tane kutulara Musluoğlu tarafından 3-4 tane, tabii onun büyük bir ihtimalle bunu yapan kişileri biliyoruz. Ben isim vermek istemiyorum. Üçer dörder tane kutulara pusula kondu. Ve biz oy sayılımı yapılırken daha sonradan 4 tane daha, tabii bunu kameralarda görmüşsünüzdür, 4 tane daha vekaletname koydular sandığa. Gerekirse ben bunu Ankara'ya kadar gideceğim, adli tıpa kadar gideceğiz. İki avukatın bu işin arkasında ve sonuna kadar hakkımızı arayacağız. Ben bekliyorum. Gelsin 749 tane imza. Yok, yok. Yine söylüyorum, geçen seçim 560, bilemedim 565 tane insan geldi iki aday varken. Yani toplam zaten 840 seçmen var.
Ve gelmeyen zaten benim yakınlarımdan zaten gelmeyen 45-50 kişi var. 749, 750 de 50 bizden gelmedi 800. Ve seçime gelmeyen, katılmayan bir sürü insanlar var. En az 100 kişi daha gelmedi. Burada kesinlikle büyük bir hile var, büyük bir oyun var. Biz hakkımızı yedirmeyeceğiz.
Yani seçimin başından bu tarafa kadar baş başına rezil bir seçim. İlk imza hazır listesinde de sonrası kullanılan divan başkanının yani ayrımcılık yapmasıyla, hiçbir kural tanımamasıyla baş başına tamamen rezil bir seçim oldu. Ve bu hukuki süreç tabii ki başladı. Devam edecek. Biz hakkımızı sonuna kadar arayacağız.
Tarafların avukatlarının da devreye girmesi sonrasında gerçekleştirilen seçimde fazladan oy çıkması nedeniyle seçimin iptal edildiği iddia edildi.
Sonuna kadar hakkımızı arayacağız. Sonuna kadar. Hiç kimse bizim hakkımızı yiyemez. Seçim iptal. Hak adalet yerini buldu. Hileyle, sahtekarlıkla bu seçim kazanılmaz. Haklıysan güçlüsün. Biz haklıyız ve güçlüyüz.